Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in. Ya Hennanu ya Mennanu ya Deyyan. Estağfurullah ya Rabbi. Evet kıymetli kardeşlerim, mantık ilminden İsa Goji'nin üzerine yazılan Molla Fenari ve Kul Ahmet'in ki şerh ve haşiyesini beraber götürmeye çalışıyoruz arkadaşlar. İ'lem, bil.
Burası. Buradan başlıyor değil mi Seydan? Şu yukarıdan.
Şimdi burada aslında şunu demek istiyor anladığım kadarıyla Furkan. Yani bir ilme yani kesret ifade eden, yani bir e, çok teferruatı olan bir şeyi e, bir defa önce ya tarifiyle veyahut da mevzusuyla, ya tarifini bileceksin veya mevzusunu bileceksin. Tarifini ve mevzusunu bilirsen de meseleye kuş bakışı ne olursun? Hakim olursun. Ki talibin yapması gereken şey budur. Ki e, bir takım şeyleri ıskalamasın, bir takım şeyleri kaçırmasın diye böyle yapması lazımdır diyecek. Bakalım bunu Molla Fenari Hazretleri ve Kul Ahmet beraber nasıl değerlendirecekler? İ'lem enne min hakki kulli talibi kesretin, yani çokluk talep eden herkesin e, bilmesi değil mi? Yani hakkı olan değil mi?
Evet.
Yani hakkı olan şey nedir? E, şudur diyecek yani.
Arkaya mı geçelim yoksa şerhten mi devam? İsterseniz şey, önce metni bitirelim.
Şerhten, tamam, şerhten de evet orayı devam edelim. E, kesretin ki o kesret ne yapıyor? Tadbutuha, onu zapturapt altına alıyor. Cihetun vahidetun. Yani tek bir cihetle o kesreti ne yapmamız gerekiyor? Zapturapt almamız lazım. İşte bu hakkı nedir? En ya'rifeha bitilkel ciheti. O cihetle o kesreti zapturapt altına alacak ve onunla bilecek. Ve yuhassile eşşuure biha kable şuru'i fiha. Ve bu cihetle E, o kesreti anlamanın şuurunu elde edecek ve neden önce? O ilme başlamadan önce, yani o ilme başlamadan önce o ciheti vahdeyle o kesreti bir kuş bakışıyla veya ana ilkeleriyle, prensipleriyle ne yapması lazım? Elde etmesi lazım. Niye? Hatta ye'mene, ta ki emin olsun an fevati şeyin mimma anihi yaksidu, yani kastetmiş olduğu şeyin e, herhangi bir şeyi ondan fevt etmediğinden emin olsun. Ve sarfil himmeti ila ma la ya'nihi. Yani bir de e, himmetini nereye sarf etsin? Yani
Kastetmediği şeylere himmetini sarf etmesin.
değil mi? Yani o e, ma la ya'niye değil de ma ya'niye himmetini sarf etsin. Yani kastetmediği, kendisine lazım olmayan şeylere değil de kendine lazım olan, kendisinin kastetmiş olduğu şeye himmetini ne yapsın? Sarf etsin.
Sarf etsin.
Ve en ya'rife gayeteha, ve bir de o ilmin gayesini bilecek. Yani zaten o gaye ne yapıyor? İnsanı harekete geçiriyor. Liyezdâde cidden ve neşatten, ta ki e, ciddiyeti artsın. E, neşat dediğimiz şey nedir?
Sevinç.
Çünkü o ilmi elde ettikçe onda bir e, me, surur, bir sevinç meydana gelir. وَلَا يَكُونُ سَعْيُهُ عَبَثًا وَدَلَالًا, ta ki yaptığı işin böyle boş, böyle e, gereksiz şeylerle uğraştığı addedilmesin diye bunları böyle bir kavraması lazım arkadaşlar. Bir alem <clears throat> bakalım Kul Ahmet bu Molla Fenari'nin açıklamasını nasıl değerlendirecek?
Evet.
İ'lem enne min hakki kulli talibi kesretin, bu kesret ey mutlakan, mutlak olarak, yani ilim olması ne değildir? Şart
Değildir.
değildir. Sevaun kânet tilke Tilkel kesretu min gayril ulumi, isterse ilim olmasın. Ev ulumen mudevveneten ev gayre mudevvenetin. Yani ilimlerde tedvin edilen ilimler var, tedvin edilmeyen ilimler var. Bunlardan da hangisinden olursa olsun. Vel muradu, murat nedir? Şimdi orada bir tane <clears throat> bir kül daha ekleyecek. Vel muradu enne min hakki kulli talibi kulli kesretin zalike. Tamam. Yani o kesretin evveline de ne yaptı? Kul Ahmet bir tane kül kelimesini ekledi ki yani ibarenin zahiri e, daha doğrusu Ka, e, Molla Fenari'nin kullanmış olduğu ibare muradı meramı tam anlatamadığından dolayı Kul Ahmet oraya bir tane daha kül ekledi ki tam böyle ne olsun? İbare istenilen şeyi ifade etsin. Ve illa eğer böyle olmazsa, yani ibareye böyle bu kül kelimesini koymazsak lem yufid, ifade etmez o yukarıdaki Molla Fenari'nin kurmuş olduğu cümle şunu ifade etmez. Enne min hakki kulli talibi es-saili el mantıkiyeti, değil mi?
Evet. Bu da mesail olacak Seyda.
Yani
Yani talibil mesailil mantıkıyı.
e, başka nuskalarda öyle mi yazıyor?
Yok yani e, hani mesailil mantıkiye, hani biz daha önce ders yaparken orayı mesail yaptık.
Tabii o
Çünkü hani e, tamam.
daha, evet, daha güzel. Yani daha man, manalı, mantıklı olur. Evet. E, talibi mesailil mantıkiyeti, yani mantık meselesi, meselelerini talep eden herkesin hakkıdır en ya'rifeha, onu ne yapması? Bilmesi. Yani onun hakkıdır. Bir tilkel ciheti, o ciheti vahde dediğimiz, yani bu tarif olabilir, mevdu olabilir, mevzusunu bilmekle. Vel maksudu zalike, yani bu kastedilen de budur diyor. Onun için oraya bir tane ne yaptı? Kül kelimesi ekledi.
Yani şimdi burada ilim ifade etmez. Ee, yani sadece ilim ifade eder.
Efendim?
Mesela ben desem ki hani hayır ben burada kesretten kastım sadece ilimdir. Başka bir şey değildir desem ol, olmaz mı yani? Yine de bu, bu ifadeyi verir.
Yani şu, yani burada burada Furkan kardeş şey söylüyor.
Mantık da ilimdir çünkü.
Yani burada maksat yani e, sadece ilimle alakalı değil, genel bir kayde kural koyuyor. Yani e, eğer bir şeyin, yani bu ilim de olabilir, farklı, farklı bir şey de olabilir. Eğer <clears throat> e, teferruatlı incelikleri, farklı farklı kolları, dalları, babları, işte neyleri varsa bunları bir defa e, onu başta da söyledik. Kuş bakışlı, kuş bakışıyla ana temel ilkelerini bir talibin ilk etapta bunu bilmesi lazım. Bu müdevven ilim olabilir, gayri müdevven ilim olabilir, ilim olabilir veyahut da ilim olmayabilir de yani. Başka bir şey de olabilir.
Evet.
Feyuveccehu şimdi <clears throat> ne yapılması diyor, ne yapılır diyor.
Böyle bir şey dediği için yani ister ilim olsun ister ilim olmasın bunu şimdi bir tevcih etmesi lazım. Bunu e, nasıl e, yönlendirmesi lazım şimdi. Bu dediğini ispat edecek, edecek bir şeyler söylüyor.
Tabi burada alttaki şeyde bir talik var. Feyuveccehu yani ennel ibaretel mezkurete la tusaiduhu bi zahirihi. Yani zahiri manasıyla ne yapmıyor?
Bunu vermiyor.
Bunu veremiyor. Feyuveccehu bis sarfi an zahiriha. Yani zahirinden ne yapacağız bunu? Sarf edeceğiz.
Evet.
İmma bi enne tenvin edeceğiz ya e, tenvinle meseleyi kurtarmaya çalışacağız veya başka ne diyeceğiz? Su, e, kad yekûnu surul külli keme zehebe ileyhi ba'duhum falan aşağıda bir açıklama yapacak bakalım. Feyuveccehu imma bi enne tenvine fil ispati, yani müsbet olan cümledeki tenvin kad yekûnu bazen olur.
Müsbet kelamlar. Evet.
Ne olur? Surel külliyi. Yani külli ne yapar? İfade
Evet.
eder. Keme zehebe ileyhi ba'duhum. Mantıkçıların bazıları bu görüşü benimsemiş. Ev bi ennel muhmelete inde ulemâil belagati, belagat alimlerin yanında kadiye-i mühmele kad yekûnü fi kuvvetil külliyeti, bazen ne olur? Ee, kadiye-i külliye kuvvetinde olur. Ha, böyle dedik. Niçin? Def'an li tercihi ahadil mütesaviyeyni. Eşit olan Eşit olan ne var?
Yani işte iki şey var.
İki, elimizde iki şey var.
Hani
E bunların birisini tercih edebilmemiz için ne yapmamız lazım? Ee, böyle bir yorum, müreccih meydana getiriyoruz ki alel ahari yerine tercih edilsin.
bir müreccih, müreccih lazım.
Teemmel ve tedebber. Teemmel, tedebber aşağıda dokuz numarada bir şeyler söylüyor. İlgili olan arkadaşlar onlara bakabilirler.
Evet. Yani bu belagatta işte bu yazdığımız ilim mantık ilmidir.
Fazla
E, belagatta böyle bir şey hani mantık için yazılmış bir eserde niye belagat şey için kullanılsın? Öbüründe de Detay Defter'de diyor ki daha mantığa başlamadık. Daha şey dibacideyiz. Dibacide de belagat kullanılır.
af, affedilebilir yani. Eyvallah.
Evet.
Peki. Kavluhu yukarıda Molla Fenari'nin sözünü açıyoruz arkadaşlar. Hatta ye'mene ta ki emin olsun. Neden? Min fevati şeyin. Yani bir şey onu ne yapmasın? Ee, bir nahiv ilminden diyelim. Nahiv ilmiyle alakalı bir kitap okuyacağız. E, ilk etapta bir e, talip bir çerçeve çizmesi lazım ki o nahiv ilmiyle alakalı meseleleri ne yapmasın? Iskalamasın. Bazı mühim şeyleri kaçırmasın. Yani enne talibe kulli kesretin tadbituha cihetun vahidetun, yani ciheti vahdenin zapt rapt aldığı, zapt rapt altına almış olduğu e, kesreti, her kesreti talep eden kişi İze hassale eşşuure biha, bu ciheti vahde ile şuuru, yani şuur ne demek? Farkındalığı tahsil ederse bitilkel ciheti, bu cihetle nasıl? Bi en ya'rifeha biha, o ciheti vahde ile o kesreti ne yapıyor? Biliyor. E, bildiği zaman da vakafe ale cemii tilkel kesreti icmalen, ama yani mücmelen o bütün kesrete ne olmuş oluyor? Vakıf olmuş oluyor.
Olmuş oluyor.
Hatta izâ uride aleyhi şey'un min tilkel kesreti, ta ki bu ilmin meselelerinden bir şey onun üzerine varit olduğu zaman alime ennehu minhu, o meselenin değil mi?
Hı.
Ondan olduğunu bilir.
Evet.
Ve izâ urida aleyhi mâ leyse minhâ alime enneha leyse minhâ veyahut da o mesele o ilimle, o kesretle alakalı olmayan bir şeyle karşılaştığı zaman da onun ondan olmadığını bilir. Dolayısıyla feye'mene min fevati şeyin mimme ya'nihi, dolayısıyla kastetmiş olduğu şeyin kendisinden fevt etmediğinden emin olur ve sarfil himmeti ile ma la ya'nihi ve <clears throat> yani ye'mene min sarfil himmeti ile ma la ya'nihi, değil mi? Yani himmetini böyle gereksiz şeylere sarf etmediğinden de ne olur? Emin olur.
Olur.
Kavluhu ve en ya'rife gayeteha ey gayeteha el mühimmete lizâlike talibi el müteret, değil mi?
Evet, müterettibeti terettüp eden.
El müterettib aleyha fil vaki'i. Evet. Ve en ya'rife gayeteha ve talip o kesretin gayesini değil mi bilmesi?
Evet.
Ey gayeteha, ama hangi gaye? El mühimmete lizâlike talibi. O talibe lazım olan mühim gayeyi bilmesi. El müterettibete aleyhe fil vaki'i, yani vakıda onun üzerine terettüp eden o mühim gayeyi biliyor. Ey ne demek? Yusaddiku bi enneha gayetuha. Yani bu ilmin gayesi budur diye ne yapacak? Onu tasdik edecek.
Edecek.
Kavluhu liyezdâde cidden ve neşatan ey sururen ve telezzuzen, lezzet alır değil mi? İnsan e, okuduğu ilim, ilmi anlamazsa anlama zevkini kaybeder, okuma zevkini kaybeder. Okuma e, hevesi gider onda ama okuduğu kitabı, okuduğu ilmi anlarsa onda bir iştiyak, bir telezzüz meydana gelir. Ba'de şuru'i fiha, başladıktan sonra ve la yefturu, değil mi?
Evet.
Gevşeklik olmaz. Ani sa'yi fi tahsiliha, e, anladığı zaman anlamış olduğu kitabı veyahut da ilmi okudukça ona bir gevşeklik e,
Gelmez.
çalışmasında bir gevşeklik meydana gelmez.
Sen bundan sonrası ala bundan başlıyor. Bundan sonrası çalıştım da başlarsak konu bitimine kadar bayağı zaman geçecek. Yani uzuyor bayağı.
Tamam. Tamam. Burada noktalayalım.
İsterseniz burada bırakalım.
Eyvallah. Peki.